Herkese merhabalar, Entel Diyar'a hoş geldiniz. Ben Serkan Culu. Bu bölümde dahiliğin yalnızlıkla sınandığı, büyük hayallerin yıkıcı gerçeklerle çarpıştığı, umudun en karanlık anlarda bile ışık saçtığı hikayelere dalıyoruz. Zihnimizin derinliklerine, kalbimizin en kırılgan noktalarına dokunan bu filmler bize hayatın en sert sorularını soruyor. Peki cevaplarını bulmaya hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım. İlk filmimiz Meet Joe Black. Ölüm, eğer bir insan formuna bürünseydi ve hayatın anlamını keşfetmek isteseydi nasıl olurdu? Meet Joe Black, bu sıra dışı fikri ele alan ve seyircisine hem melankolik hem de büyüleyici bir yolculuğa çıkaran unutulmaz bir film. Başarılı ve saygın bir iş insanı olan William Parrish, yani Anthony Hopkins'in canlandırdığı karakter, yaklaşan doğum günü kutlamalarına hazırlanırken gizemli bir yabancı, yani Brad Pitt'in canlandırdığı karakter hayatına girer. Ancak bu yabancı aslında ölümün ta kendisidir ve insan deneyimini anlamak için dünyaya gelmiştir. Joe Black adını alan bu varlık, William'ın hayatına ortak olurken onun kızı Susan ile de beklenmedik bir bağ kurar. Martin Brest'in yönettiği film, görkemli sinematografisi, derin felsefi temaları ve etkileyici oyunculuklarıyla dikkat çeker. Brad Pitt'in gizemli ve masumiyetle dolu performansı, Anthony Hopkins'in bilgelik dolu varlığıyla dengelenirken, film, hayat, aşk ve ölüm kavramlarını sorgulayan dokunaklı bir hikaye sunar. Sakin temposuyla izleyicisini içine çeken, hem görselliğiyle hem de duygusal derinliğiyle büyüleyen bu film, hayata farklı bir pencereden bakmak isteyenler için kaçırılmayacak bir deneyim. Diğer filmimiz Good Will Hunting. Zeka eğer onu yönlendiren bir rehberden yoksunsa neye dönüşür? Good Will Hunting, dahiyane bir zihin yalnızlığı, kendini keşfetme süreci ve hayatı anlamlandırma çabası üzerine dokunaklı bir hikaye sunuyor. Will Hunting, yani Matt Damon'ın canlandırdığı karakter, MIT'de temizlik görevlisi olarak çalışan ancak inanılmaz bir matematik yeteneğine sahip olan genç bir adamdır. Fakat zekası ne kadar büyükse içinde taşıdığı öfke ve güvensizlik de o kadar derindir. Suç dolu bir geçmiş ve kendi değerini kabullenememe sorunu Will'i her fırsatta geriye çeker. Ta ki ona inanan bir profesör ve özellikle hayatına giren psikolog Sean Maguire ile tanışana kadar. Gus Van Sant'ın yönettiği film, zeka ve duygusallık arasında köprü kuran bir senaryoya sahip. Matt Damon ve Ben Affleck'in Oscar ödüllü senaryosuyla şekillenen hikaye, dostluk, aşk ve hayatta doğru yolu bulma üzerine unutulmaz diyaloglarla karşımıza çıkıyor. Robin Williams'ın etkileyici oyunculuğu filme duygusal bir derinlik katarken izleyiciye de unutulmaz bir yolculuk sunuyor.
Kendi potansiyelini keşfetmek ve geçmişin gölgelerinden kurtulmak üzere ilham verici bir yapım arıyorsanız bu film tam da size göre. Diğer filmimiz Great Gatsby. Scott Fitzgerald'ın klasik romanından uyarlanan Great Gatsby, göz kamaştırıcı partiler, ihtişamlı hayatlar ve hayallerin yıkıldığı bir dünyaya kapı aralıyor. 1920'lerin Amerika'sında geçen bu film, dışarıdan kusursuz gibi görünen bir dünyanın ardında saklanan trajedi ve umutsuzluğu anlatıyor. Jay Gatsby, zenginliği ve gösterişli hayatıyla herkesin hayran olduğu bir figürdür. Ancak onun gerçek amacı geçmişte kaybettiği büyük aşkı Daisy'yi yeniden kazanmaktır. Fakat aşkın, servetin ve sosyal statünün çarpıştığı bu dünyada hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Baz Luhrmann'ın stilize yönetmenliği, etkileyici görselliği ve büyüleyici müzikleriyle Great Gatsby sadece ihtişamlı bir dönem portresi sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda Amerikan rüyasının aldatıcılığını da gözler önüne seriyor. Eğer görkemli partilerin ardındaki hüznü ve hayallerin nasıl paramparça olduğunu izlemek istiyorsanız bu film tam da size göre. Diğer filmimiz The Pursuit of Happyness. Türkçe'de Umudunu Kaybetme olarak karşımıza çıkıyor. Gerçek bir hikayeden uyarlanan bu film, zor zamanların üstesinden gelmenin ve asla pes etmemenin ne anlama geldiğini etkileyici bir şekilde anlatıyor. Will Smith'in unutulmaz performansıyla hayat bulan Chris Gardner, tüm zorluklara rağmen oğluyla hayatta kalma mücadelesi veren bir baba olarak izleyiciyi derinden etkiliyor. Chris, maddi sıkıntılar içinde boğuşurken oğluna daha iyi bir gelecek sunmak için her yolu dener. Bir yandan işsiz kalmanın ve evsizliğin getirdiği acılarla mücadele ederken, diğer yandan prestijli bir borsa şirketinde stajyer olarak çalışarak hayatını değiştirmeye çalışır. Ancak bu yol tahmin ettiğinden çok daha zorlu olacaktır. Yalnızca bir başarı hikayesi değil, aynı zamanda bir insanın sınırlarını nasıl zorlayabileceğini gösteren Umudunu Kaybetme filmi, ilham verici atmosferi ve duygusal derinliğiyle unutulmaz filmler arasına giriyor. Gerçekten pes etmek üzereyseniz bu film size umut verecek. Son filmimiz Memento. Christopher Nolan'ın ustalık eseri Memento, izleyicisini zamanın ve hafızanın tuzaklarıyla dolu bir bilmeceye sürüklüyor. Film, kısa süreli hafıza kaybı yaşayan Leonard'ın eşinin katilini bulma çabasını anlatıyor. Ancak olayları unutmamak için vücuduna dövmeler yapması ve Polaroid fotoğraflarla ipuçları bırakması gerçeklik algısını giderek daha karmaşık bir hale getiriyor. Zaman çizgisinin tersine aktığı anlatım tekniği, izleyiciyi Leonard'ın zihninin içine hapsederken gerilim her sahnede daha da tırmanıyor. Gerçek nedir? Anılarımıza güvenebilir miyiz? Yoksa kendimizi mi kandırıyoruz? Memento, hafızanın ve kimliğin sınırlarını sorgulayan, zekice kurgulanmış, unutulmaz bir deneyim sunuyor. Normal akışta belki de sıkıcı olabilecek bu senaryoyu, Nolan'ın ustalıklı kurgusuyla daha ilgi çekici hale geliyor. Bu sebeple bu film bir kere de olsa kesinlikle izlenmeyi hak ediyor.
Başka film önerilerinde ve podcast'te görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.